Şimdi örgümüzde bir gözyaşı modeli var. Şurada şu ön parçada. Nasıl tutuyorum? Şöyle mi tutuyorum, böyle mi tutuyorum?
Böyle de yani şöyle.
Şöyle mi?
Evet.
Gözyaşı modelinden bahsedecek Zeynep Tufan biraz sonra. Harika bir model. Ben onu da çok beğendim. Çok güzel olmuş. Şimdi şurayı bir anlatalım Zeynep. Kaçla başlıyorsun arkadan?
66 ilmekle başlıyorum.
Pirinç örgü yapıyorsun.
Pirinç örgü yapıyorum. Daha sonra 15 santim örüyorum kola kadar.
15 santim şurası. 15 santim örüyoruz. Sonra kaç ilmek atıyoruz sağlı sollu? Bir sağa kaç atıyoruz?
30 sağ tarafa, 30 sol tarafa.
66 da burasıydı.
66'da 126 oluyor toplam.
Şurası boydan boya 126 oldu hanımlar. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Şurada bir omuzda şey yapıyorsun, kesme.
Evet, orada kesme işlemi yapıyoruz.
Ve yine pirinci devam ediyorsun.
34 ilmeği kesiyoruz o arada. Pirinci devam edip ön tarafa iniyoruz.
Hop dönüyoruz.
Omuzlardan bütün iniyor aşağıya.
Omuzlardan, yani şurada dikiş yok bakın. Şurada dikiş yok. Sadece kol altında dikiş var.
Bütün geliyor.
Buradan döndük. Ayırdık artık şişimizde.
Evet, ayırdık.
Böyle aşağı kadar böyle gidiyoruz.
Aynı şekilde artırdığımız gibi kesiyoruz.
Şurada kesiyoruz yine.
22 ilmeğe düşürüyoruz.
Önler 22 ilmek oluyor.
22.
Şimdi her zaman daha geniş olur ama bu sefer öne parça koyduğumuz için 22 ilmek iniyoruz, aşağı geliyoruz ama bordürü de gidiyoruz bir taraftan.
Evet. Bordürde 6 tane pirincimiz var iki tarafında. 6 6 12.
Süpersin.
22 ilmek toplamda. Çünkü 66'yı 3'e bölüyoruz Derya'nın. 22 ortası, 22 de yanları olarak. Hani Sibel Hanım der ya matematiği var örgünün de diye.
Süper. Tabii ki var.
Aynı şekilde.
Koltuk altında ve yan kenarda dikiş var. Şimdi şu parça kaç ilmek başlıyoruz buna?
Bu parçayı yanlardan da 4'er ilmek fazladan koyuyorum ve 6 6 eklediğimde toplamda 32 ilmek oluyor.
32 ilmek. Pirinçler kaçar tane burada?
Pirinçler 6 yine aynen buradaki gibi.
Tamam.
6 6 pirinçleri koyup araya örneğimiz 6 katlarıyla oluşuyor Derya'nın.
Evet.
Başlıyorum şimdi.
Evet Zeynep'ciğim anlat.
Ben yine bunu da bir parça buraya tekrar koymak üzere aynı ölçüde başladım. 6 tane pirinci örüyorum yandan.
Ben de şu sırada hemen Twitter'a atacağım. Sibel takipte ol.
Ediyorum.
6 tane ördükten sonra yandan 5 tane ördüm. Örneği terse kuruyoruz.
Hı hı.
Haroşanın üzerine kuruyoruz. 5 tane ördükten sonra 6. ilmeğim için ipi arkaya alıyorum. Sol şişteki ilmeği çıkarıyorum.
Evet.
3 tane kaçırıyorum buradan. 3 göz kaçırdıktan sonra 4. gözdeki ilmeğin içine batıyorum şişimi. Buradan ilmek çıkarıyorum bir tane içinden. Uzattım bunu.
Evet.
Bu burada duruyor. İlmeğimi öne alıp 5 tane ters örüyorum yine. Devam ediyorum aradaki tersleri yapmaya.
Evet. Çok yakındayız.
4, 5.
Yavaş yavaş yapalım. Evet.
İpimi arkaya aldım.
Tamam.
Bunu kaçırdım.
Tamam.
3 tane kaçırdım.
3 sıra aşağı iniyor.
3 sıra aşağıya indim. Hemen 3. 4.'deki haroşanın içinden girdim.
Aa, çok güzelmiş.
İlmeği çıkardım.
Evet.
Bu çıkardığım ilmeği biraz bol tutuyorum ki büzüşmesin diye örneğimiz.
Tamam.
Öne aldım yine ipimi. Haroşalara devam ediyorum aradaki 5 tane ters.
Kaç tane de bir bunu yapıyorsun Zeynep'ciğim?
Bir sıra ters, bir sıra düz gidiyor arkadan.
Yok, 5 ilmekte bir yapıyor.
5 ilmekle bir.
Araları 5 ilmek.
5 ilmek. Güzel.
Araları 5 ilmek.
Şimdi bir tane daha yap. Hemen bir Sibel'e söz vereceğim.
Arkaya aldım.
Kaçırmayı gösterelim. Bak kaçırıyor.
Kaçırmayı 3 tane kaçırdım.
3 tane. Dikkatli yapın, aşağı kadar gitmesin.
İçinden batırdım, çektim. Uzattım bunu. İpimi öne aldım. Haroşalara devam ediyorum. Pirinç yanlar yine. Arka sırada sadece düz örüyorum. Örneğin arkası düz, önünde ters.
Peki kaç sırada bir tekrarlıyorsun böyle bunu?
Bir sıra gidip geliyorum.
Ha, bir sıra gidip geliyorsun.
Bir sıra boştan gidip geliyorum.
Evet.
Yani bir sıra boş gidip ikinci sırada örnek olmuş oluyor.
Peki kaçırma işlemi sadece ilk sırada mı yapılıyor? Ondan sonra gene kaçırma var mı?
Her sırada aynı şekilde.
Kaçırma var.
Tabii tabii her ipimi arkaya aldım. <clears throat> Aynı şekilde yine kaçırıyorum ama bir önceki kaçırdığım ilmeğin içine giriyorum. Onu yakalıyorum. Aynı ilmeği tekrar uzatıp öne aldım. 5 tane haroşayı örmeye devam ediyorum. 5. İpimi arkaya aldım. Bir önceki kaçırdığım, uzattığım ilmeğin içine batıp kaçırıyorum bunları. İçinden ilmek çekiyorum. Öne aldım ipimi. Haroşaları örmeye devam ediyorum.
Güzel.
5 tane.
Harika. Gözyaşı mı bunun modelin adı?
Gözyaşı. Evet, gözyaşı Derya Hanım.
Kimsenin gözyaşı olmasın.
Arkaya aldım şişimi.
Gözyaşını örgüde kullanın. Gayet güzel. Evet.
5 tane ördüm. Arkaya aldım.
Evet.
Bir önceki uzattığım ilmeğin içine batıp bunları kaçırıyorum. Bunu kaçırmamam gerekiyor. O yüzden içinden çektim.
Ha. Ya süpermiş.